Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber The Glitched Attraction oynayacağız. Direkt FNAF dört bölümünü bitirdikten sonra zaten bu videoyu da bitireceğim. Arkadaşlar size göz açacağım çekmeden önce on üçüncü Cuma'ya yapmaya çalışıyorum. Eğer yapamazsam on üçüncü Cuma videosu gelmeyecek ya. Gelmez o yani. Hani o yüzden bir şey olursa bana söylemeyin. Yapabilirsem oynarım. Ay hadi be be kardeş. Biraz oyunun sesini kısmayı düşünüyorum. Bunu arttıralım. Bu seksende dursun. Play dedim. New game. Yes. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Düşünün yani. Tabii ki de normalde oynayacağız. E üç FNAF üç bölümü biraz zorlayıcı olacak. Yani FNAF üç üçüncü bölümüne geçtiğimiz zaman bu oyunun zorlanacağımızı düşünüyorum. Şeydeki gibi. E, başka YouTuber'lar gibi. Şimdi burayı izleyeceğiz. De. Ben size açıklama yapayım. İşte arkadaşımız bizi götürüyor. Yeni bir yer açılmış falan deyip. Gel diyor falan. Burada biz beni bulacaksın diyor falan. Biz de gidiyoruz, bulamıyoruz onu, o malı. Şimdi kaç tane yazı yazıyorsun kankam, yazma artık. Telefonu da almıyor bizim mal. İşte yarın oraya git diyor. Telefonu biz alıyoruz, gidiyoruz. Ben bunda ikinci bölümüne geldim. Üçüncü bölümüne geçmedim. Neden mi? Arkadaşlar şimdi neden geçemiyorum? Zorladı. Tabi size öldüğüm yerleri keseceğim. Eğer ölürsem kesinlikle geçeceğim oraları. Çünkü çok uzun beklersiniz. Bir de speedrun falan <laughs> beklemeyin ben oyunda. Eğer bir no no tarzı hani eskiden çektin abi bu FNAF oyununu, işte The Glitched Attraction'ı bir daha çek falan, işte özledik oyunu falan derseniz en baştan ikinci kere başlayabilirim video olarak. Tabii size bağlı.
Biraz oyun donması şaka mı?
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction. Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters.
Geç geç geç.
Thank you. Now before I open the door for you, please give all your excellent. The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
Önümüze çıkacak değil mi bu? Tip bilmem ne. Eğilme tuşu neydi lan bu oyunda? Bir dakika. Oyunun sesi neden bu kadar fazla dostum? English or. Hmm. Ayda. Back to the game. Ya illa C'yi birazdan kapanacak arkadaşlar. Oğlum bir var bekleseydin kapanmadan önce. Hayda. Şimdi geldik bölümümüz olan yere. Flashlight çok lazım burada. Şimdi birazcık oyunu öğrenmem için yapacağım. Bu geldiğinde burayı kapatacağız. Tamam. Bu geldiğinde E'ye basıp diyor, bası tutarak, hani buna bakarak diyor. Burada bir tane şeyimiz olacak tabii. Buraya geri gitmememiz için bir tane şeyi olacak. Neydi? Suyu olacak diyor. Ona E'ye basarsan diyor, ona bakarak saklanırsın diyor Marionette'den. Ee, sonra burası çıkış bölümümüz olacak. Buna çok dikkatli olmamız gerekecek. Başlayalım dedik. Direkt anahtar bulma işine girdik. Hadi bak. Acı ilkten daha dur bismillah gelmedi.
Bu parçayı şuradan takıp engelliyoruz. Tabii şu arkadaşa da bakıyoruz. Şimdi puzzle çözeceğiz. Bu mallar arada sırada beni korkutuyorlar falan, geliyorlar. Lütfen hareket etmeyin ikiniz de.
dört yüz seksen bir. Bu şerefsiz arada sırada geliyor. iki yüz seksen iki. iki yüz seksen iki. Tamam, işimiz bitmiştir. Arkadan Bonnie gelecek. Şuna baktık. Biliyorum geleceğini, o yüzden çekici beklettim birazcık. Birazcık çekici bekletmek zorundaydım. Şu bizim işimizi bitirir bak. Şurada sesi verdi gitti. Arkadan Bonnie geldi. No time to live. Yaşamak için zamanın yok. Bölümünü açtık arkadaşlar. Biraz kaydetmesini bekleyeceğim. Kaydetti. Back to lab menü. Evet, bakalım. Biraz ezbere yapmış gibi oldum ama üzgünüm arkadaşlar. Ezbere azıcık biliyorum bu bölümü. İkinci bölüm daha çok zorlayacak bizi. Yani söyleyeyim.
Anladınız siz. İkinci bölüm ben zor geçiyorum. Zor geçiyorum. Mangle falan oluyor. O Mangle biraz zorlayacak bizi. Mangle, Chica, Freddy olacak. İlk başta saçı Chica, Mangle oluyor. Sonra Freddy geliyor. Şarkı çalıp çalıp duruyor. Anladınız siz. Şimdi bir lobiye gidelim hemen. Lobiye gidip Alt F dört çekeceğim çünkü. Korkma, korkudan değil arkadaşlar. Video videoları hep böyle yapıyorum ben. Artık böyle yapmak tercihim var. Artık böyle burada olacağız arkadaşlar. F dört bastım. Evet, video on iki dakika oldu. Üzgünüm, kısa olacak ama görüşmek üzere. Bay bay. Ee, arkadaşlar videoda ses donması olmuş bazı yerlerde. Üzgünüm ama onu düzeltmeyi iyi bilmediğim için ee, sö- şey yapmayı bilmiyorum. O yüzden ses donmalarından bir şey demeyin. Onu demek istedim. Abone olmayı da unutmayın.